Kadının vazifeleri şunlardır. 1. Evlenmeyi ve evlilikteki vazifeleri Allah'ın rızasını kazanmak için yapmak. 2. Evlilik anlaşmasında verdiği sözler dahil verdiği sözleri yerine getirmek. 3. Cima, cilve, çocuk doğurmak, annelik, salih çocuk yetiştirmek, eşine destek ve huzur vermek ve ev işleri gibi kadınlık rolünün gereklerine katlanmak. Alimler şöyle demiştir. İnsan imtihan edilmek üzere dünyaya gelmiştir. Kimisi kadınlık, kimisi erkeklik, kimisi fakirlik, kimisi de zenginlik ile imtihan olmaktadır. İmtihanın türünü belirleyen, her şeyin sahibi olan Allahu Teala'dır. Bundan dolayı ona itiraz etme hakkımız yoktur. Nefsinin hoşuna gitmese de gereğini yerine getirerek rolünün hakkını veren imtihanı kazanacaktır. Kadın da annelik ve kadınlık ile ilgili rolünü yerine getirmek için dünyaya gelmiştir. İmtihanı kazanmak için hoşuna gitmese de bu rolünün gereklerini yerine getirmelidir. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Onlara meyledip kendinizi rahat hissetmeniz için cinsinizden eşleri yani kadınları sizin için yarattı. Aranızda muhabbet ve rahmet meydana getirdi. İşte bunlar da onun ayetlerindendir. İnsan sevdiği şeylerle imtihan olduğunda da Allah'ın rızasına uygun davranıp davranmayacağını ispat etmek için dünya imtihanına tabi tutulmuştur. Bu imtihanın gereği olarak da karşı cinsi, evlatları, eşyayı, altın ve gümüşü, ehil hayvanları ve ekinleri aşırı sevmek insana güzel gösterilmiştir. Hissiliğinin aklına galebe çalmasına ve aldanmasının çabukluğuna rağmen heva ve dünya zinetlerine meyletmeyip Allah'ın emrettiği şekilde davranan kadın, onlarla olduğu imtihanı kazanıp cennete girmeye hak kazanacaktır. Bir bayram günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara şöyle hitap etti. Ey kadınlar! Günahlarınızdan temizlenmek ve Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için Allah için çokça tasadduk edin. Günahlarınız, hatalarınız için de çokça istiğfar yapıp Allah'tan af dilenin. Zira Miraç'ta siz kadınların cehennemde çoğunluğu teşkil ettiğinizi gördüm. Bunun üzerine kadınlar, ey Allah'ın Resulü, niye cehennemliklerin çoğunu kadınlar teşkil ediyor diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi.
Zira siz kadınlar Allah'a güvenmeyi seçip Müslüman olmanıza rağmen duygularınıza göre hareket edip sonucunu düşünmeden tepki vermeniz sebebiyle çokça şikayette bulunuyor ve gıybet, suizan, iftira, fitne, haksız yere lanet ve isyan sebebi çokça kötü söz söylüyorsunuz. Oysa şikayet Allah'ın takdirine razı olmayıp isyan etmektir. Kadere itiraz etmek ise büyük günahlardandır. Gıybet, suizan, iftira, fitne, haksız yere lanet ve isyan da büyük günahlardandır. Kocalarınıza ve iyiliğe karşı çokça nankörlük ediyorsunuz. Oysa nankörlük de en büyük günahlardandır. Hoşunuza gitmeyen her durumda hissi davranıp laneti çok yapıyorsunuz. Oysa masum bir kişiye ya da hayvana lanet etmek caiz değildir. Mümine lanet etmek ise onu katletmek gibidir. Erkeklerin akıllarını çelmek için çaba gösteriyorsunuz. Oysa zinaya sebep olmak da büyük günahlardandır. Ben aklı ve dini noksan olanlar arasında iradesi kavi erkeklerin aklını sizin kadar çelen birini görmedim. Vereceğiniz sadakalar inşallah işlediğiniz günahlara kefaret olur. Bunun üzerine kadınlar, ey Allah'ın Resulü, dinimizin ve aklımızın noksanlığı nedir diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bunu sizi kınamak ya da düşük göstermek için söylemiyorum. Bunu fıtratınızın farkında olup tedbir almanız için söylüyorum. Zira Allahu Teala insanı imtihan için dünyaya göndermiş ve imtihanın gereği olarak herkese farklı roller ve özellikler vermiştir. Kadına da hissi olma rolü vermiş, hislerden çabuk etkilenen bir varlık olarak yaratmıştır. Bu sebepten ve imtihanın gereği olarak da iki kadının şehadetini bir erkeğin şehadetine denk kabul etmiştir. Bu, kadının aklının Allahu Teala tarafından noksan kabul edildiğine delildir. Kadınlar hayız oldukları zaman namaz kılmazlar. Ramazan ayında oruç tutmazlar. Bu da kadının dininin noksanlığının delilidir. Bunun üzerine kadınlar Hazreti Bilal'in eteğine koyarak takılarını tasadduk ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gıybet, suizan, kıskançlık, inat, çekememezlik, hırs, gösteriş gibi huyları sebebiyle erkeklere göre daha çok günah işleyip daha fazla fitne sebebi oldukları için cennet sakinlerinin en azı kadınlardır. 4. Kocasının cima ihtiyacını gidermek, küskün olsa bile hastalık hali dışında cimayı engellememek.
Hz. Muaz radıyallahu anh Şam'dan dönünce Resulullah aleyhissalatü vesselam'a secde etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Muaz, bu da ne dedi? O da, Şam'a gidince onların reislerine ve patriklerine secde ettiklerini gördüm. İçimden aynı şeyi size yapmak arzusu geçti dedi. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Bunu yapmayın. Şayet bir kimseye Allah'tan başkasına secde etmesini emredecek olsaydım, kadına, kocasına secde etmesini emrederdim. Muhammed'in nefsi elinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin ederim ki bir kadın kocasının hakkını eda etmedikçe Rabbinin hakkını da eda edemez. Kadın deve sırtında semere binmiş iken kocası nefsini talep edecek olsa kadın bu isteğe mani olamaz, onu men edemez. Nefsim elinde olan zata yemin ederim ki bir erkek hanımını yatağa davet ettiğinde kadın imtina edip gelmezse kocası ondan razı oluncaya kadar semada olan melekler ona gadab ederler. 5. Kocasının helal dairedeki emirlerine itaat etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Erkek hanımına işlerini aksatacak şekilde namazda uzun sure okumayı, kadınlık vazifesini aksatmasına sebep olacak nafile orucu tutmayı, nafile olarak umre yapmasını yasaklayabilir. Eğer bir kimsenin bir başkasına secde etmesini emredecek olsaydım, kadına, kocasına secde etmesini emrederdim. Ancak insan insana secde edemez. Eğer bir erkek karısına kırmızı bir dağdan siyah bir dağa, siyah bir dağdan kırmızı bir dağa taş taşımasını emretseydi, uygun olan kadının bu emri yerine getirmesidir. 6. Kocasını memnun etmek, kocasının kendisinden memnun olması için gayret etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. En hayırlı kadın, kocası kendisine bakınca sürura gark eden, emredince itaat eden, nefis ve malında kocasının hoşuna gitmeyen şeyle ona muhalefet etmeyen kadındır. Hangi kadın kocası kendisinden razı olarak vefat ederse cennete girer. Kadın, kocası kendisine küskün olarak kocasının yatağından ayrı olarak sabahlarsa, sabaha kadar melekler ona lanet ederler. Geceyi kocası kendisine dargın olarak geçiren kadının namazını Allahu Teala kabul etmez, yani sevap vermez.
7. Eşi için süslenmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadınların eşleri için gümüş küpeler takınmasında, bunları zaferan veya abir ile sarartmasında bir beis yoktur. 8. Uzak yoldan gelen kocaya hazırlanmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yoldan geldiğiniz zaman eve hemen girmede acele etmeyin. Gelişinizden eşinizi haberdar edip bekleyin. Böylece saç başlarını tarayıp gerekli temizliklerini yaparak eşlerinizin sizin için hazırlanmasına fırsat verin. Böylece kadın yoldan gelen kocasına hazırlansın. 9. Huzuru bozacak hal ve davranışlardan uzak durmak, fitne sebep olacak davranışlardan kaçınmak. Bunun için kişi bir şey yapmadan önce acaba bu davranışım, sözüm fitne sebebi olur mu diye düşünmelidir. 10. Dinen hakkı olmayan şeyi sanki hakkıymış gibi eşinden istememek. Zira bu kocanın hakkına girmektir. Hak, verilen şeye karşılık elde edilendir. Bundan dolayı kadın karşılığını vermediği şeyi talep etmemelidir. Kimin ne hakkı olduğunu belirleyen Allahu Teala'dır. Allah huzurunda mahcup olmak istemeyen kişi talep edeceği şeyin hakkı olup olmadığını Allah'a sormalıdır. Kadının evlenirken aldığı mehir, cima, doğurmak, emzirmek vazifelerinin karşılığıdır. Günlük yiyecek, yıllık bir elbise ve barınma ihtiyacının karşılanması da ev işleri içindir. Bunlar sebebiyle başka bir talepte bulunma hakkı yoktur. 11. Hayız olduğunda eşini haberdar etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hayız olduğunuz zaman durumunuzdan eşinizi haberdar edin. 12. Eşinin malını korumak, ihanet etmemek. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Miraç'ta cehennemde asılmış kadınlar gördüm. Bunların elleri boyunlarına sıkıca bağlanmıştı. Bunlar kimlerdir dedim. Malik şöyle dedi. Kocalarına hıyanet edip mallarını telef edenlerdir. 13. İzin almadan kocasının malını tasadduk etmemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bilesiniz, kocasının izni olmadan bir kadının kocasının malından bağışta bulunması caiz değildir.
Kendi malından ise tasadduk edebilir. Ancak fitne ve huzursuzluk sebebi olmaması için bu tasadduktan önce kocasını haberdar etmesi daha iyidir. 14. Şirk koşmak, yalan söylemek, içki içmek, büyü ile uğraşmak, batıl şeylere inanmak, gıybet, iftira, fitne, adam öldürmek, kumar, faiz, haksız kazanç, hırsızlık gibi büyük günahlardan kaçınmak. 15. Allah'ın rızasını kazanmak için kocanın kusurlarına katlanmak. Sahabe kadınları sert mizaçlı, huysuz, gururlu, her şeye söylenen, akılca kıt, hesabını bilmeyen, soğuk, çok yiyen, çok cima yapan, halden anlamayan, aşırı titiz, erlik yapmaktan aciz, iktidarsız, dayak atan kocaları olmasına rağmen onlara Allah için sabrettiklerini beyan etmişlerdir. 16. Farz olan ibadetleri yerine getirmek. 17. Ev işlerini yapmak. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Eşim Fatıma radıyallahu anh'a değirmen çevirirdi. Öyle ki bundan dolayı elinde yaralar meydana gelirdi. Kırba ile su taşırdı. Öyle ki boynunda yaralar açılırdı. Evi süpürürdü. Öyle ki üstü başı toz toprak olurdu. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir kısım köleler getirilmişti. Fatıma'ya babana kadar gidip köle istesen dedim. Gitti ama isteğini söyleyemedi. Bunun üzerine vücudundaki halleri arz ederek ben söyledim ve biraz rahata kavuşması için onun adına bir hizmetçi istedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ey Fatıma, Allah'a olan farzlarını eda ederek Allah'tan kork. Ailenin işlerini kendin yap. Ey Fatıma, sabret. Kadınların en hayırlısı ailesine faydalı olandır. Yatağına girince 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 34 defa Allahu Ekber de. Böylece hepsi 100 yapar. Bu senin için hizmetçiden hayırlıdır buyurdu, ona hizmetçi vermedi. Bunun üzerine Fatıma, Allah'tan ve Allah'ın Resulünden razıyım dedi. Bu hadise dayanarak alimler, bunlar kadının vazifeleridir demişlerdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın baldızı Esma radıyallahu anh'a tarlada çalışır, ata yem hazırlar ve atı tımar ederdi. 18. Eşinden müsaade almadan nafile oruç tutmamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadın kocası varken izin almadan nafile oruç tutmasın. Zira bunu yapan kadın cima gibi kocasının kadın üzerindeki haklarını gölgelemiş, engellemiş olur.
19. Eşinden müsaade almadan evden ayrılmamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadının evden çıkışı ebeveynini ziyaret için bile olsa kocasının iznine bağlıdır. Birinizin hanımı mescide gitmek için izin talep ederse, fitne ve şüphe endişesi yoksa ona mani olmasın, izin versin. 20. Eşine hayırhahlık yapmak. Eşinin eksiklerini kırmadan tamamlamaya çalışmak. 21. Eşinin sırrını saklamak. 22. Saçlarını tamamen tıraş etmemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hac sonrası kadının saçının tamamını tıraş etmesi caiz değildir. Sadece saçlarının ucundan kısaltma yaparlar. 23. Kocasının istemediği kişiyi evine almamak. 24. Yalnız yolculuk yapmamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir kadına bir gece ve gündüz devam edecek bir mesafeye yanında bir mahremi olmadıkça gitmesi helal değildir. 25. İffetini ve namusunu korumak. Tesettüre uygun giymek. Zinaya sebep olacak şekilde giymemek, konuşmamak ve davranmamak, avret yerini yabancıya göstermemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Elleri ve yüzü hariç kadının bütün vücudu avrettir. Zaruret durumu haricinde yabancı bir erkeğe gösteremez, haramdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Miraç'ta cehennemde saçlarından asılmış kadınlar gördüm. Bunlar kimlerdir dedim. Malik şöyle dedi. Ümmetinizden yüzlerini ve saçlarını örtmeyip erkeklere gösteren, kocalarından başkasına zinetini açan, kocalarına eza ve cefa veren kadınlardır. Bundan sonra şiddetli azap gören kadınlar gördüm. Bunlar kimlerdir dedim. O kadınlar ise sureta libas giyip hakikatte cümle azası belli, açık hükmünde ve erkeklere aşikar olanlardır. Ayrıca dışarı çıktıkları zaman erkekleri kendilerine çekenlerdir. Bu sebepten başları deve hörgücü gibi büyük olup selametle doğruca cennete giremezler. 26. Yabancı bir erkeğe şehvetle bakmamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey kardeşlerim! Allahu Teala mümin erkeklerin ve mümin kadınların gözlerini haramdan sakınmasını ve ırzlarını korumalarını emir buyurmaktadır.
Bunun yolu haram olan kişiye bakmamak ve evlenmektir. Gözünüzü kapadığınız sürece zina etmezsiniz. Gayri ihtiyari bakışınızdan mesul değilsiniz. Fakat ikinci iradi ve şehvetle bakışınızdan mesulsünüz. 27. Yabancı bir erkekle yalnız kalmamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir erkek yanında mahremi bulunmayan yabancı bir kadınla yalnız kalmasın. Eğer kadın başkasının duymasını istemediği bir şeyi bir idareci ya da hakim ya da eğitici ile konuşmak istiyorsa, onunla herkesin rahatça girip çıktığı bir mekanda ya da sokakta yalnız başına görüşebilir. Bir kadın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelip, "Ey Allah'ın Resulü, benim sana ihtiyacım var, seninle özel konuşmam lazım" deyince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ümmü Züfer, yollardan, sokaklardan hangisini dilersen bak, oraya gidip ihtiyacını görmek üzere seni dinleyeyim" dedi. Sonra kadınla birlikte bir sokağa gittiler. Kadın da ihtiyacını arz etti. 28. Zaruret olmadıkça yalnız başına çarşıya çıkmamak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadın avrettir, mahremiyettir, namustur, saklanıp korunması gerekendir. Dışarı çıktı mı insi ve cinni şeytan ona muttali olur. Böylece mahremiyetine, namusuna halel gelme ihtimali artar. Şeytan başkasıyla onu şaşırtmak, onunla da başkasını şaşırtmak, böylece her ikisini ya da ikisinden birini fitneye sokmak için gayret eder. Öyleyse kadınlar da erkekler de bir zaruret olmadıkça sokağa çıkmasınlar. 29. Dışarı çıkarken koku sürülmemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadınların evlerinde koku sürmeleri caizdir. Mescide ve sokağa çıktığı zaman kadının koku sürünmesi ise zinaya sebep olma ihtimalinden dolayı mekruhtur. Kendisine buhur yani koku değen kadın özellikle yatsı namazına sakın bizimle katılmasın. Zira gece vakti şehvetin kabarması dahil her türlü fitneye açık bir vakittir. Kadının dışarı çıkarken kullanacağı süslenme yani sürünme maddesi rengi olmalı ama kokusu olmamalıdır. Kına bunlardandır. 30. Dışarı çıkarken ya da mescide giderken süslenmemek ve çalımlı yürümemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey kadınlar cemaati! Sizden hangi kadın altınla süslenir ve onu yabancıya gösterirse mutlaka onunla azaba maruz kalır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teberrüç, yani kadın ya da erkeğin zinetlerini nikah düşecek kimseye göstermesini sevmezdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu haram kılmaksızın mekruh sayardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a şöyle dedi. Bir gün mescide Müzeyne kabilesinden bir kadın girdi. Çok süslüydü ve zinetleriyle mescidin içinde bile çalımlı yürüyordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey insanlar, kadınlarınızı mescitte süsler takınmaktan ve çalımlı yürümekten men edin. Zira İsrailoğulları kadınları zinet takınıp mescitte çalımlı yürüyünceye kadar lanetlenmediler. 31. Zina etmemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bilesiniz, kadınlarınız üzerinde hakkınız vardır. Onlar üzerindeki hakkınız yatağınızı başkasına çiğnetmemeleridir. İstemediklerinizi evlerinize almamalarıdır. 32. Kocasına ait olmayan çocuğu beyan etmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendilerinden olmayan bir kimseyi yalan beyanla bir kavme dahil eden kadının Allah'tan bekleyeceği bir şey yoktur. Tövbe edip cezasına razı olmadıkça Allah onu asla cennetine koymayacaktır. Kendinden olduğunu bile bile çocuğunu inkar eden erkeğe karşı Allah rahmetini perdeleyecek ve onu şahitler huzurunda rezil rüsva edecektir. 33. Ehli kitabın adetlerine özenmemek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benden sonra sizler, sizden önce gelen ümmetlerin yani ehli kitabın adetlerine kulacı kulacına, arşı arşına ve karışı karışına aynen uyacaksınız. Öyle ki onlar daracık bir keler deliğine girseler mutlaka siz de oraya gireceksiniz. 34. Kocasının anne babasına hürmet edip zaruri ihtiyaçlarını gidermek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadının kocasına ve kocasının ailesine hizmet etmesi fazilettir. 35. Boş vaktini evinde ibadetle geçirmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kadınlar, küçükler ve zayıflar için cihat, hac ve umredir. Kadınlar için cihadın en eftal ve en güzeli hac-ı mebrurdur. Sonra şehirde kalmaktır. Zira Allahu Teala evlerinizde oturun buyurmuştur. Kadının tesettüre en çok imkan taşıyan yerde namaz kılmasında fayda vardır. Bundan dolayı kadının odasındaki namazı holündeki namazından üstündür. Odasının kenarında oluşturduğu özel namaz yerindeki namazı ise odasındaki namazından üstündür. 36. Evli olduğu sürece emme ihtiyacı olan çocuğunu emzirmek.
37. Salih bir kul olmasını sağlayacak şekilde çocuğun eğitimine destek vermek. 38. Haram olmayan bir konudan dolayı meydana gelen küskünlüğü 3 günden fazla sürdürmemek. 39. Allahu Teala'nın kabul edeceği geçerli bir sebep olmadığı sürece eşinden boşanmamak.